Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendilerim, beyefendilerim. Evet arkadaşlar, şimdi Aslan Burçları için bir açılım yapacağız. Aslan Burçlarını 11 Nisan 17 Nisan arasında aşk hayatında ve iş hayatında neler bekliyor? Bunlara bakacağız. Şimdi aşk hayatınıza baktığımda ilkin şunu söyleyeyim. Yani yasak aşklardan kaçının çünkü ortaya çıkabilir. Yani çok net bir şekilde yani orada canınız yanabilir. Canınızın yanacağı durumlar ortaya çıkabilir. Ha yok, yasak aşkta değil, normal bir ilişki içerisindeyseniz orada da yani kartlar biraz daha vicdanlı olmanız yönünde uyarılar veriyor. Karşı tarafın da aynı şekilde size karşı biraz daha vicdanlı olmasını sağlayın. Çünkü burada yani cinsellik kartıyla birlikte geldi. İhtiras kartı geldi üstüne. Yani şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, cinsellik, coşkular had safhada. Yani o kadar tutkulu bir aşk yaşıyorsunuz ki ama bu tutkulu aşka tabii ki karışanlar var. Sizin aranıza partnerinizle giren, sizin canınızı yakan insanlar var. Arada kara kediler var. Üçüncü partnerler var. Onu çok net söyleyeyim. Yani orada aşk hayatınızda çok dikkat etmeniz gereken bir hafta sizlere bekliyor. 11 Nisan 17 Nisan arasında, çünkü suçluluk duygusu taşıyabileceğiniz, suçlulukla kendinizi yiyip bitirebileceğiniz bir aşk hayatınız gözüküyor burada. Yani elinizden geldiği kadar <laughs> vicdanlı bir ilişki yaşamaya bakın. Bir partner de eğer size karşı vicdansızlık yapıyorsa orada dur demesini ve gereken kırmızı çizgilerinizi hani çizmeyi ihmal etmeyin. Çünkü siz dur demezseniz yani bu olayın gerçekten önünü alamayacaksınız. İleride çok suçluluk ve pişmanlık duygusu içerisine gireceksiniz. Şimdi aşk hayatınızda zaten kalbini ve zihnini etrafındakilere aç diyor kartlar. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye. Bir yardım işi olabilir, bir tavsiye alabilirsin, birine akıl danışabilirsin. Çünkü bu hafta aşk hayatında canın yanacak aslan burçları. Yani sizin canınızın yanacağı olaylar var. Hani karşı taraf elle tutulur, gözle görülür bir şekilde size geliyor olabilir veya siz karşı tarafın elle tutulur, gözle görülür, somut bir şekilde size gelmesini istiyor olabilirsiniz. Bunu sağlayın yani gerçekten hani karşı taraf size geldiği zaman bütün bu sorunları çözsün. Aksi takdirde aradaki kara kediler sizin canınızın yanmasını sağlayacaklar. Yani bu hafta gerçekten kutlama da yapabilirsiniz, yas da tutabilirsiniz. Her iki durumu da yaşamak sizin elinizde. Ne kadar böyle gerçeklerle yüzleşirseniz, bir işin aslı ve esasına ulaşırsanız, hakikate ulaşırsanız er ya da geç o kadar kârlı çıkarsınız. Çünkü siz diyorsunuz ki ben bütün yaşamak istiyorum. Aşkım olsun, işte onunla bir bütün olalım. Hani bana ait olsun, kutlama yapalım, hayattan keyif alalım, tadımızı hani hayatın tadını çıkartalım. Hayatın keyfi yerine gelsin diyorsunuz ama işte bir yandan da böyle Buradaki düşmanlarınız size çok da bu mutluluğu yaşatmak istemiyorlar. Canınızın yanacağı bir hafta, çok net söyleyeyim. Aşk hayatınıza dikkatli olun. Karşı tarafın elinden geldiği kadar size yani bütün hani sınırları kullanaraktan vicdanlı bir şekilde gelmesini sağlayın. Sizin sınırlarınızı ihlal etmesin. Hani bu hafta tavrınızı net bir şekilde partnerlerinize gösterin. Eğer aşk hayatınızda kimse yoksa, yalnızsanız tabii ki burada bütün olmak istiyorsunuz artık. Hani yeni bir insan gelsin istiyorsunuz ama sağlam gelsin istiyorsunuz. Ama bunun biraz daha vakti var. Onu biraz zamana bırakmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda kimse yoksa iyi. Olmaması sizin hayrınıza. Çünkü eğer aşk hayatınızda partnerleriniz varsa canınızın yanacağı bir hafta, çok net söyleyeyim. Dikkat edin düşmanlarınıza karşı. Şimdi iş hayatınıza baktığımda iş hayatınızda güzel ama orada da politikalar var. Geri gelecek sizin politika yapmanız gerekecek. Çünkü çok güzel teklifler, fırsatlar var. Ayaklarınızı yerden kesecek çok güzel işbirlikleri, yeni iş fırsatları, kariyer imkanları. Geleceğiniz sağlam. Geleceğinizi öyle güzel inşa etmişsiniz ki yani diyorsunuz ki ben elimden gelen her şeyi yaptım. Hala da yapmaya devam ediyorum. Gerisi takdir ilahi diyorsunuz ve onun karşılığını da alacaksınız. Yani çok güzel yaptığınız işlerin mükafatını alacaksınız. Evet doğrudur, çok çalıştınız, çok yoruldunuz. Yani burada bazen böyle devam edip etmeme konusunda ikileme düşüyor olabilirsiniz. Hani bu tempoda çalışsam mı artık hani kariyeri bırakıp biraz da aşkıma mı yönelsem diyor olabilirsiniz. Ama yani burada çok net söyleyeyim. Siz bu şekilde ilerlediğiniz müddetçe çok güzel aşk ve kariyer fırsatları zaten size sunulacak. Yepyeni insanlar, yepyeni teklifler. İlahi el size zaten bir destek atacak. Kader size bu kadar çalışmanızın karşılığında bir ödül verecek. Yani 11 Nisan 17 Nisan haftasında alacağınız bir güzel ödül var. Burada zaten kartlar diyor aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Çok net zaten bu dengeye ihtiyacınızın olduğunu size söylemiştim. Yani gerçekten zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi dengelemeye ihtiyacınız var. Yani biraz mantık, biraz duygusallık. Yani ikisi de dengede olsun. Ben demiyorum hani biri olsun biri olmasın. Hayır, ikisi de dengeli olsun. Bu hayatta her şey dengeyle var çünkü. Dengeyi kaçırırsanız yani hayatınız yerle bir olur. O dengeyi sağlam tutturmak için, yorulmamak için çok fazla kararsızlık yaşamayın. Yani şu anda bulunduğunuz mevcut şartları korumaya alın. İcap ederse kendinizi herkese kapatın. Herkese yani bütün bu projelerinizi, fikirlerinizi paylaşmayın. Çünkü niye derseniz başınızı gözünüzü yaralayabileceğiniz olaylar söz konusu. Bir yolculuğa çıkabilirsiniz işle alakalı veya kendi iç dünyanıza yaptığınız bir yolculuk olabilir. Hani iş fırsatları, yeni imkanlar, yeni kariyer fırsatları ama kartlar diyor ki yansız olma zamanı. Yani ne yaparsan yap biraz yansız ol.
Kendine karşı hani kendi tarafını da tutma, karşı tarafı da tutma diyor. Yani burada hani sizin biraz politika yapacağınızı görüyorum ben iş hayatıyla alakalı. Çünkü diyorsunuz ki ben bulunduğum mevcut şartları kaybetmek istemiyorum. Bunlar benim sahip olduğum, bunu beni ben yapan şeyler diyorsunuz. Çünkü aslan burçları hani ben demeyi severler. Kendilerini iş ortamında göstermeyi severler. Yani genelde de yönetici pozisyondadırlar. Yönetmeyi severler, organize yapmayı severler. Ama burada kartlar çok açık ve net bir şekilde diyor ki yani kendinizi hiç gibi hissetmeyin. Cesaretli olun, cesur olun. Çok güzel fırsatlar çünkü sizlere verilecek. Yani emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Yeter ki cesarete gelin. Yani yeri geldiği zaman politika yapabilirsiniz. Yani stratejik bir yol izleyebilirsiniz. İşle alakalı biraz buna ihtiyacınız var. Biraz kendinizi dış dünyaya kapatmaya. Yani her aklınıza geleni, her fikir ve plan ve projelerinizi söylememeniz gerekiyor. Yani planlarınız, projeleriniz, fikirleriniz size ait olmalı. Bunları kesinlikle başkalarıyla paylaşmayın çünkü yorarlar sizi. Eğer fikirlerinizi, planlarınızı başkasıyla yormak gibi bir niyetiniz varsa asla paylaşmayın. Yapın, ondan sonra söyleyin. Çünkü yani bir takım insanlar sizin iyiliğinizi çekemeyebilir veya sizi yoracak olabilirler. Çok net söyleyeyim. Onların sizi yormaması için dikkatli olmanıza fayda var. Yani burada yapacağınız kararlarda attığınız adımlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Cesaretli olmanız gerekiyor. Cesur olun ve kendinizi hiç gibi hissetmeyin. Yani bu deneyimlediğiniz olaylara karşı çok güzel edinilmiş tecrübeleriniz var. Tecrübe kazanmışsınız. Yani yeni sınavlar zaten sizleri bekliyor. Sadece biraz politika yapmanıza fayda var. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar yapın. Mantıklı hareket edin. Stratejik bir yol izleyin. Emin adımlarla ilerleyin. Kararsızlıktan çıkın. Ay kararsızlık yapayım, şu mu olsun bu mu olsun? Hayır, kararsızlıktan çık. Yani çık, mevcut şartların neyse onları korumaya bak. Kimseyle de paylaşma. Fikirlerini, planlarını, atacağın adımları kimseye söyleme. Yorarlar çünkü gerçekten yorarlar sizi. O yüzden yani 11 Nisan 17 Nisan haftasında kendinizi biraz kapatın. Geleceğe dair planlarınız sadece size ait olsun. Kimseyle paylaşmayın. Cesur olun. Kendinizi hiç gibi hissetmeyin. Yani yeri gelirse profesyonel bir tavsiye alın. Arkadaşlarınızla gidişatı paylaşmak değil de hani uzman insanlara danışın. Psikologlara gidin, yaşam koçlarına gidin. Yani sizin gücünüze güç katabilecek güzel tavsiyeler alın. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle hani her önüne gelenden fikir almayın. Gerçekten işin ehlinden yani fikir alın. İşin uzmanıyla çalışın. Bu size çok iyi gelecek. Gücünüze güç katacaksınız. Yani ben çok muhteşem gördüm yani iş hayatınızı. Gerçekten harika. Muhteşem bir hafta sizi bekliyor yani iş hayatında aslan burçları. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifa olsun hepinize. Hoşça kalın.